Doğacığım, senin doktor randevun ne zaman? Ben de bir geleyim istiyorum seninle. Torunumu görmek istiyorum.
Olur. Birkaç gün sonra galiba. Yani telefonuma kaydetmiştim. Bakarım haber veririm size. Ama istiyorsanız Sezai Bey'i arayayım. Daha erken aldırayım randevuyu. Ne oldu?
Senin doktorun erkek mi?
Evet. Ee, bir problem mi var?
Yok yok evladım. Niye problem olsun? Problem olmaz Allah'ın izniyle de. Acaba diyorum bu yakınlarda da bir doktorun olsa hani acil durumlarda oraya gitsen.
Evet hayatım, annem doğru söylüyor.
Değil mi? Hani geçmişte de bir heyecan yaşadık ya. Korkuyorum ben ondan.
İyi, tamam.
Tamam. O zaman ben yarın randevu alayım. Gidelim beraber. Hatta annene de haber ver. Ayıp olmasın ona da. Üçümüz birlikte gidelim. Bir tanışırsın ya aklına yatarsa.
Tamam. Ben ararım annemi.
Anne. Anne. Anne hadi kalk yatağına yat, horluyorsun.
Ay hiç rahat vermiyorsun ya. İki dakika şurada uyuyacaktım.
E kalk yatağında yat rahat rahat.
Ay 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 ay. Ay bana bu evde hiç rahat yok. Şu mandalinadan versene. Ay. Ver şu mandalinanın yarısını.
Anneciğim, yarın Pembe anne beni kendi doktoruna götürmek istiyor. Eve de yakınmış. Sen de gelirsen süper olur. Sabah onda gideceğiz.
Ne olmuş?
Doğa Hanım mesaj atmış. Yarın Pembe annenin doktoruna gidilecek.
Sen de taktın bu Pembe anne meselesine.
Anne niye takayım? Doğa kendi gibi davranmadığı için seninle konuşuyorum yani. Sen de niye hemen savunmaya geçiyorsun? Ayrıca niye illa onların doktoruna gidiliyor?
Kızım daha memnunsa boş ver. Nasıl memnunsa öyle yapsın.
İşte ben Doğa'nın memnuniyetinden pek emin değilim. Başında Kavak Yelleri estiği için.
Hmm. Hepimiz bindik o tahta. Sallandık dört beş hafta.
<laughs> O nereden çıktı şimdi?
Yani hepimiz yaşadık cicim aylarını. Sonra da günümüzü gördük demek.
Vay Sönmez Sultan. <laughs>
Ee, bana bak, sen anneni yabana atma.
Ya.
Bir tane daha soysana.
Olur. Ay anne görsen nasıl tatlı, nasıl akıllı. Daha ilk günden adını bile öğrendi biliyor musun?
Kıyamam ben ona. Bize de getir bir gün.
Tamam getiririm.
Ümran Hanım da çok iyi doktordur. Çok seveceksiniz. Benim de doktorum aynı zamanda.
Aslında Sezai Bey de çok iyi bir doktordur. Yani mesleğinde duayendir. Ama siz tabii yakında da bir doktor olsun diyorsanız olsun.
Pembe teyzeciğim.
Ah, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Maşallah çok iyi gördüm seni.
İyiyim çok şükür.
Ümran Hanım'a kızımızı getirdik.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
E, buyurun alalım sizi hazırla.
Tamam.
Hazır olduğunda sizi de çağıracağım.
Tamam canım. Selamünaleyküm. Ümran kardeş nasılsın?
Aleykümselam Pembe kardeşim, sen nasılsın?
Hamdolsun iyiyiz biz de. Kızımızı getirdik. Dünürüm Kıvılcım Hanım.
Merhabalar.
Merhaba. Kızımın odası ne tarafta acaba? Ben bir şey söyleyeceğim de kendisine.
Hemen sağdaki oda. Buyurun.
Ay Allah'ıma bin şükür olsun. Torun geliyor.
Maşallah.
Anne?
E, doktor hanım birazdan gelecek.
Doğa sen ne olduğunu farkında mısın?
Ne oluyor?
Doktor kapalı.
Ee?
Ee ne Doğa? Kızım anlamıyor musun? Seni erkek doktor kontrol etmesin diye apar topar buraya getirdiler.
Anne saçmalama ya, yakın diye işte.
Ne yakın, başka yakın yer mi yok Doğa? Herkes kapalı. Doktor kapalı, hemşire kapalı, hastalar kapalı.
Ya anne, <laughs> Pembe anne de kapalı.
Ya inanamıyorum Doğa. Kızım kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Yani kadın doktora getirmek ne demek anlamıyorum ben.
Anne ne olur sus şimdi, duyacaklar.
Duyarlarsa duysunlar. Kızım bak aklını başına topla. Sen böyle sessiz kaldıkça <laughs> ileride seni de kapatmaya çalışacak bunlar. Anlamıyor musun? Biraz akıllı ol. Ya bir duruşun olsun.
Ya anne kadını görmedik bile daha.
Ben göreceğimi gördüm Doğa. Ya bizim burada ne işimiz var? Kızım senin mükemmel bir doktorun var üstelik.
Anne yapma lütfen.
Neyi yapmayayım Doğa? Bu, bulunduğumuz ortama.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Duaların kabul olsun Pembe kardeş.
Çok affedersiniz, ben daha fazla sessiz kalamayacağım. Burada tam olarak ne oluyor?
Ne gibi Kıvılcım Hanım?
Ee, Pembe Hanım merak ediyorum. Siz bizi buraya erkek doktor kontrol etmesin diye mi getirdiniz, yakın diye mi getirdiniz?
Ben sizi yalnız bırakayım.
Kıvılcım Hanım, siz ne diyorsunuz ben anlamadım ama.
Ya soruma cevap verirseniz eğer ne olduğunu anlatacağım ben size.
Hani Ümran Hanım çok güvenilir bir doktordur. Aile dostumuz hem bizim.
Tamam, ben bunu anladım. Bunlarla ilgili bir sorun yok. Benim sorunum sizin mantalitenizle.
E tabii yani şimdi doğum olunca erkek doktor bizde pek hoş karşılanmaz.
Doğacığım hadi kızım. Hemen çıkalım hadi. Kalk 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 kalk.
Kıvılcım Hanım ne diyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Ben çok doğru bir şey yapıyorum Pembe Hanım. Ee, siz erkek doktor, kadın doktor diye ayırıyor olabilirsiniz. Buna saygım sonsuz. Ama <laughs> bize böyle bir kalıbı dayatamazsınız. Dayatırsanız ben devreye girerim. Benim kızım istediği doktora, ister erkek ister kadın doktora gidebilir. Seçim onundur. Bilmem anlatabiliyor muyum? Hadi Doğa.
Yani ben bunu Abdullah Bey'e açıklayamam.
Abdullah Bey'e söyleyin, sorunu neyse beni arasın.
Ama şimdi ne lüzum var böyle şeylere? Ay vallahi çok üzülüyorum.
İnanın benden daha fazla üzülemezsiniz. Hazır mısın? Hadi Doğacığım.